Allah gelmiş bile. <laughs> Gel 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 gel. Sıkıştık sıkıştık. Oo! Al düştüm. Allah. <laughs> Allah dibimizdeymiş.
Arkadaşlar. Baba aklını karıştı, neden vermedin?
Ya kızım, <laughs> kızım kafam karıştı. Bir dakika ya. Bir daha yapalım, bir daha yapalım.
Vermedi.
Hadi merhaba arkadaşlar.
Ve arkadaşlar. Seyit Kaçmaz'a.
Bu oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım bugün? <laughs>
<laughs> Aklını karıştırmış babam.
Aynen.
Çıkar araba.
Hadi oyunumuza geçelim. Aa!
Şapkamı.
Aa, dedemizin sandığını açmışlar Yusra bak.
He?
Bu ev bizim ya, dedemizin sandığını açmışlar. Haritayı buldular gizli. Aa! Hayır ya, onu alamazsınız ama ya. Hem evimizden olduk hem hazinemizden. O miras bize ait ya. Bunu diyor canın pahasına koruyacaksın. Aa, ne olacak şimdi? Kontrol kutusunu falan. Oo, Yusra!
Çok garip.
Kazı yapacaklar. Kızım evin her yerini kazacaklar kızım. Bu ne yapacaklar? Evi darmadağın eder bunlar. Bahçemiz mahçemiz kalmaz ki.
Aa, girebiliyoruz.
Ha, kontrol kutusu bu. Bunu neyle açacağız?
Kontrol. Leyla mi ne?
Bunu neyle açabiliriz kızım? Burada bak vidalar var.
Bir daha.
Bunu vidaları neyle açıyoruz biz? Düşün bakayım. Yükleniyor şu an. <laughs> Yükleniyor şu an. Neyle? Tabii ki tornavidayla.
Evet.
Gel bakayım canım sen buraya. Hemen gidelim. Kibar ye ya.
Uzun bir yemek yemek.
Kızım böyle ya. Böyle bir yemek şekli var mı ya? Birazcık insan gibi ye ya.
Ben hiç öyle yiyor muyum ya?
Yusra çok kibar yemek yer bir kere, tamam mı? Aa aç. Bu ne ya? Bu ne olacak?
Kablo mu keseceğiz?
Allah geldi. Kalk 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 kalk. Oğlum kalksana ya. Çabuk çabuk çabuk. Oo, nereden geliyor? Bıcırık geliyor, bıcırık. Kaç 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 kaç.
Bıcık mı?
Nereye gitti o? Terse gitmiş. Bak canım, biz kapıdan çıktık gittik, tamam mı? Hala neden üstümüze geliyorsun? Ne oldu?
Be a good little fella.
Senden mi korktuk? Bir dakika ya, biz şuradan gidelim. Aa, o kabloları kesmek için bize
Evet, makas.
<laughs> makas değil kızım ya, pense gibi, bir yan keski gibi bir şey lazım. Hah bak burada, gördün mü? Ben sana ne dedim? Gel bakayım sen. Aa! Alamıyoruz. Bak burada bir şeyler var. He, bunları diyor yer değiştir diyor. Durduruyor, bilmem ne yapıyor diyor. Bunları bozacaksın diyor. Kapıdan girdi. Yakalandık. O kaçtım, tamam. Şimdi nereden bulacağız kesici aleti biz?
Bilmiyorum. Kesmeyeceğiz.
Kızım neyi kesmeyeceğiz? Kabloları keseceğiz. Kesmezsek olur mu? Bodrum katı. Gideyim mi bodrum katına? Kitlemiş mi?
Kitlip.
Sen oraya kilitlediysen ben de burada marketten satın alırım. Nerede bizim şeyimiz? Ver canım. Şunu ver bana. Tamam bak şimdi açıyorum. 2 tane mi lazım? Ya yok ya. Bu kadar olamaz ya. Çok para harcadık. Aç şurayı. Tamam. Oo. <laughs> Doldurmuş. Hop üstünden atlayabildik mi? Ay bastık her yere ya. Şimdi burada var mı? Burada var mı? Sence var mı?
Bakalım şu sandıklara.
Bu anahtar. Kızım sandıkların içi açılmıyor ki. Açılıyor mu? Aa!
Bak.
Oo! Tamam. Diğerleri açılmıyor. Sadece bir tanesi açılıyor. Bununla işimizi halledebilir miyiz? Adama bak ya.
Demedim mi sana?
İnek üç dibimizdeymiş. Dibimizdeymiş. Arkamıza bas yardım et demedim bu sefer. Nereye gitti? Neredesin? Ah! Ah! Bir dakika. Buradaydı. Nereye gitti bu ya?
Böyle yapıyor, bak böyle yapıyor, böyle arkadaş.
Çıldıracağım şimdi. Nasıl yapıyor? <laughs> Aynen böyle yapıyor. Yusra birebir taklidini yapıyor. Öyle. <laughs> Adam bizi kaybetti. Şimdi bakalım. Şimdi gel bakayım sen şuraya. Eğil canım. Eğil. Ah! Kesiyor. Oo kesti. Tamam. Bir dakika.
Görmesinler kapat baba.
Bir dakika ya.
Görmesinler kapat.
Kızım. Aa, bir tane daha lazım. Bir tane aldı onu.
Başka almayacağım.
Diğerlerini yapmayacak mıyız?
Baba kapatman lazım.
Kızım daha bir şey kesmedik ki. Dur bakayım bir ya.
Kapatman lazım.
Aa, bize kesici alet lazım. Elimizde patladı <laughs> sarı kablo. Sıra bir tane daha lazım kızım. Nereden bulacağız onu?
Öbürünü kullandık ama öbürü nerede?
Üst. Aa, ben bu riski göze alıyorum ve yukarı çıkıyorum. Haha. Diğeri de aşağı indi. Ha, gelin bakayım buraya, kovalayın peşimden. Bak bir şey diyeyim, vincin oraya giderse bu olay biter. Gerçekten rezil oluruz. <laughs> Bizi perişan ederler. Altınımızı da alırlar, dedemizin altınını. Şimdi çekmeceler açılıyor muydu? Burada açılıyor mu burada? Aa, kapı açılıyormuş da. Nerede bu?
Öyle geliyor baba.
Geldi be ay! Bunlar bir şey diyeceğim, peşimizi bırakmaz olmuşlar ya.
Hey, you!
Allah Allah, biri gidiyor biri geliyor ya. Devamlı stop mı diyeceksin kardeşim? Çeki bakayım ya. Geç buradan ha.
When I see that little rascal again,
Ne yapmışlar?
Git demişler.
gonna crush him.
Sadece kitlemekle kalmamış. Adam tahta çakmış benim evime ya. Adam evime tahta çakmış. Al, al işte buraya da yapmış işte aynı işlem bakın. Şurada mı? Gidiyor bak. O. Allah'ım içim derlendi ya. Kızım bir tane daha penseyi nereden bulacağız? Nereye gitti onlar? Ya bir salın ya vallahi gına.
<laughs> Gelip çapı küçük ya gelemiyor.
Allah vallahi içim sıkıldı. Bak şimdi diğeri de buradan gelecek. Allah gelmiş bile. <laughs> Gelme diyorum sana, nereye geliyorsunuz ya?
Çocuk daha
Marketten satın alacağım. Sizle mi uğraşacağım ben be? Aa! Adam hala kovalıyor. Ya vallahi bıcırık ya.
niye aa dedin ya?
Atlayacağım üstüne şimdi var ya bununla. Uçan tekme atacağım şimdi sana şunun üstünden.
Baba şunu trambolinde bir şey var.
Be a good little hey, you.
Trambolinde bir şey var.
Stop right
Gelebiliyor mu? Aa bak burada bir oyunda bir sıkıntı var.
Baba.
Yürüyemiyor. Kızım trambolinde ne var? Hiçbir şey yok.
Bak şurada anahtar var.
run, but you can't hide.
Ha.
Bak.
You
Gelemiyor. Şimdi bir yakalayacak bizi.
run, but you can't hide.
Oo, uçuyorsun.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Vince giderlerse bu iş yalan olur. Ben şuradan kesici alet var mı? Kesici alet almak istiyorum. Tamam. Aldım kesici aleti. Nerede bu? Üstüne düşeyim mi? <laughs> Üstüne düşeyim mi sıra?
Diş diş diş.
Hayır, hayır ya, saçma hayır.
Diş.
Kızım ne üstüne düşmesi? Oyunu <laughs> kaybederiz.
Ya diş.
Düşüyorum, hazır mısın? 1, 2, nereye gitti o? 3. Al düştüm.
Hey, you!
Allah!
I hope you get everything you wanted to in life.
Al işte düştüm, gördün mü? <laughs> Sen ne zannettin?
'Cause you're gonna be in here for a while.
Adam havada böyle yakaladı, sirkeliyor bizi. Arkadaşlar Yusra istedi. <laughs> Ben atladım Bıcır'ın üstüne. Bıcırık bizi havada kaptığı gibi sirkeledi ve bodrum katına kapattılar bizi. Bak şimdi siz madem öyle bir şey yaptınız, bende para çok, tamam mı? Ben de buradan gidiyorum. Şimdi bak şimdi bak bak bak. Al canım şunu. Hop, tamam. Şş. Aynen aynen orada oyna, parayı bulacaklar ya, mutluluktan oynuyorlar <laughs> kızım onlar.
Nasıl?
Hazineyi bulacaklar ya. Diğeri gelmese bari. Şuradan çöküyoruz.
Baba geri kapatacaksın oraya ama.
Kızım geri kapatacağız. Şimdi bunları söküyoruz. Hadi.
Oh,
Tamam sök. Sök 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 sök.
boss is gonna be so pleased if I find the money.
Tamam, onu bana verebiliyor musun?
Veremiyor.
Başka ne sökeceğiz?
<laughs>
Şuradan sökeceğiz. Aha. Tamam aldı. Canım. Ya Allah Allah. Bunun boyu...
Baba zıplasana.
Kızım daha iyi görebilmek için eğildim bak. Buradan şimdi hangisini sökelim?
Siyah mı?
Tamam söktü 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 söktü. Onu da. Onu da aldı tamam.
Siyah, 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 siyah.
Allah Allah, her şeyde bir tane mi yapacağız? Bunlar gelirse var ya bittik ha. Bu bölüm bitmez yani.
Siyah.
Hemen bir tane daha satın al. Ver şunu. Her bir alışta bitiyor ya. Bu böyle bir şey olamaz ya. Geldi çıktı dışarı. Ayva yedik. Allah. Boss. Ne olur gel, altınlar gidiyor boss.
I think there might be someone in that house.
Boss altınlar gidiyor. Kapıyı açılmazsa kaldık burada. Oo!
Kapat, kapat.
Of of of.
Ay.
Gel buraya gel. Boss gidiyor. Allah, boss oraya gidiyor. Boss oraya gidiyor.
I could have sworn I saw that kid somewhere.
Baba.
Hayır, boss'u peşimize takmamız lazım. Buraya gel, buraya gel bıcırık.
I hate you!
Bıcırık. Gel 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 gel.
Stop right there!
Sıkıştık sıkıştık. Oo! Efsane kaçtık kaçtık kaçtık. Tamam. Allah, ikisi oradan geliyor. Çocuk hızlı gitsene. Git birazcık daha, bu ne yavaşlık.
Bıcırın yüzünü kaplıyor bu.
I see that little rascal again.
Bak bak patron koşmuyor, şeyi işçiyi koşturuyor.
I'm gonna crush him.
<laughs> Siz patronlar var ya. Bak bak bak. Yeter patron, ben de koşmayacağım artık ya, gına geldi diyor.
Hey, where'd he go?
Gidiyor gene gidiyor. Yusra gene gidiyor. Evin içinde gör beni ya. Buradayım burada. Çık şuradan dışarı. Allah aşkına çık ya. Ne olursun ya.
Hey, you!
Çekil.
Heh gel buraya gel. Aynen. Stop stop mı tap mı tap de. Hadi bakayım gel buraya.
You can run, but you can't hide!
Ya Allah Allah, işimize var ya bak ya. Taş koyuyorlar ya.
Aa.
Diğeri nerede? Diğeri de mi orada şimdi? O da garajın oraya gitmiş. Abicim eve girsenize siz. Gidin haritayı inceleyin. Hadi bakayım. <laughs> Geldik şimdi buraya bak. Tamam.
Kalk ayağa kalk. Ayağa gelecekler şimdi. Hatta geliyor bile ya. Şunu da şuraya tak. Tamam evet. Oldu mu? Ver ver. Aa, şunu ver şunu.
Oldu, oldu.
Kapat şunu. Ne olur olsun Allah'ım lütfen.
Baba zaten zor bölüm değil.
Ne de zor değilmiş kızım. Nasıl zor değil? Adamlar peşimizi bıraktı mı ki oynayalım? Bir kablo söküyoruz peşimize geliyor. İkinci kabloyu söküyoruz gene geliyor. Bence bu sefer oldu. Kaç diyor. Artık yani dayanamıyordum ya. Bitsin artık ya. İşte tamam kızım kendine gel. <laughs> Bak şimdi de gelmiyorlar işte. Bu kadar kolay bir bölümmüş. Aa geldiler. Oo, define avcıları. Buraya kepçeyi vur diyecek bak şimdi bak. Buraya kepçeyi vur. Bak bak elini almış. Tam bu noktaya diyor atış yap.
Here!
Hadi Lester. Hadi adamım. Bak başlıyor.
I got this, boss!
Oo. <laughs> İsra. Lester gitti. <laughs> Bak bak bak. Döndür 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 döndür. <laughs> Ne güzel deli ya. Çok iyiydi baba. Final çok iyiydi ya. Arkadaşlar acayip zor bölümdü. Normal iki tane bölüm oynasaydık bu kadar yorulmazdım. Videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı, zili açmayı.
Unutmayın. Unutmayın. Unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.